Arkadaşlar merhaba. <coughs> Diğer tarafta şey kötü galiba. İşler kötü. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Hayır çakıyor. Oha. Şöyle çok fena. Şöyle lütfen abone olun. Yakında bu buraya da gelir. Yani o yüzden evde kalın. Evet. Arkadaşlar çok fena şimşek çakıyor. Az önce kırmızı şimşek çaktı. Çok yani ne diyeyim. Arkadaşlar sadece şimşek çakıyor. Yağmurlar çok şey yok. Bakar mısınız arkadaşlar? Evet arkadaşlar, yağmur alıyor. Yağmur. Bu neydi lan? Değişik. Arkadaşlar sizle birlikte görüyorum şu anda. Videoyu açtım. Kayıttayken bir anda baktım buraya bir. Böyle açtı arkadaşlar. Bakın. Bunu herkese atmam lazım. Oğlum şuna bak. Oha. Arkadaşlar bence yani çok yapamadım. Özür dilerim. Bunu atabilir miyim bilmiyorum. Atarım büyük ihtimal. Atacağım da zaten. Neyse, abone olmayı unutmayın arkadaşlar işte. Ne abone olmuyorsunuz? Ne? Hastanenin oraya mı yağıyor? Ha yok, tamam. Hastane şurada arkadaşlar, bakın. Şuradaymış. Ama orada da hastane var. Evet. Devlet hastanesinin orada şey yapıyor. Hiç sevmiyorum. İyi ki yağıyor. Yağıyor. Arkadaşlar çünkü orası çok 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 küçükken bana aşı yapmışlardı. Serum taktılar. Arkadaşlar iyi ki de yağıyor. İyi ki çakmaz ama. Çünkü orada <clears throat> direkt teyzem çalışıyor. Neyse. Hadi bay bay. Bak şurada çaktı.